<clears throat> Oradan birisinin Oh My God Key'i almasını bekliyorum. Onu alan insanın reklamını yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklamalarda falan yazdım bunu, belirttim. Kanalının veya işte profilinin reklamını yapacağım. Bir video çekeceğim kanalıma. Oh My God Key'i üyeliği alan arkadaşa. İstediği her türlü reklamı yapabilirim kanalımda, Nimo üzerinde. Bilginiz olsun. Güzel safını kullandı. Çık geri, çık geri. O Fanny geldi. Manası yetmedi. Saydı çekecektim de kule altına. Bak öyle deyince heyecanlandım. Dur bir maskeyi çıkarıp Oh My God alırım ki. Oh My God Key'nin ücreti 350 lira Bartu, bilgin olsun kardeşim. Hani yanlışlık olmasın. Semih demiş ki abi yakın zamanda ben de kahveleyeceğim sizi inşallah demiş. İnşallah kardeşim. Kimse kendisini zorlamasın. Ben öyle şeylerden utanırım demiş. Utanacak bir şey yok Bartu. Yani bu normal bir şey. Yemedik. Sen düş bir ya. Valir geldi. Çık çık çık. <clears throat> İki rakı almam alırım reis demiş. Eyvallah kardeşim, alırsan ben de teşekkür ederim yani.
Ne diyeyim? Devam ki. Abi kıyafetin ne güzel demiş. Bu epik kıyafet kardeşim. O yüzden oyunun en güzel kıyafetlerinden bir tanesi bu arada. Bence. Vallahi yargılamaya çalışıyoruz tank oynadığımızda. Franco musun nesin sen demiş. Eyvallah, teşekkür ediyorum Baron. Çok dürttün be, çok dürttün. Öldüm. Bu ne? Valir çok dürttü ya. Hepsini tutturdu. Mia dümdüz durmuş vuruyor abi. Dümdüz ha. Hiç hareket etmiyor. Joystick kullanmıyor bile yani. Ne bir sağ yapmak ne bir sol yapmak. Hiçbir hareket bir şey yok yani. Çık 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 çık. Hemen gaza geliyorsun ya. Anında gaza geliyor adam ya. En çok nefret ettiğim şey yayına gelip kostüm alsana yazan bebeler, dişlerimi dökesim geliyor demiş. Evet, biraz sinir bozucu. Böyle kaçmak var mı ya? Ah be kardeşim. Öldük. Valir'den nefret ettim bu maç. Yemin ederim Valir beni bezdirdi. <clears throat> Vallahi Valir beni bıktırdı ya.
Bartu sakin kardeşim. Güzel bir şekilde sana söylemiş. Sinir yapmaya, agresifleşmeye gerek yok. Aranızda tatsızlık çıkarmayın. Ultiyi kullandığım için paniği bozamıyorum şu an. Yani oraya oynarsa sıkıntı. Arkada Leslie'yi tutuyoruz. Onlar burada Tigreal'le boğuşuyor. Yusuf Çimen selamünaleyküm demiş. Aleykümselam, hoş geldin. Alırız abi, adamı evinden alırız. Uzaya gitse uzaydan alırım. Vallahi ultiyi Fanny'e saklamam lazım ama gidiyorum Valir'e atıyorum ya. Bile bile hata yapıyorum. Lan dur dur. Teşekkür ederim be. Teşekkür ederim be. İyiydi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Popülerlik 300'lere vurdu yine. Çok sağ olun. Güzel şekilde, güzel şekilde devam edin. Bu şekilde devam edin. Çok güzel. Muhabbetinize doyum olmasın inşallah. İbrahim demiş ki ben biraz oyuna gireyim demiş. Bol şanslar İbrahim. Umarım kazanırsın kanka.
Kim kaldıracak seni?
Odil'e bakar mısın ya?
Sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza biz.
O da bana kıl oldu ama ben daha çok kılım ona.
Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermeyin. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık.
Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Allah rahmet eylesin kardeşim. İbrahim'den bu arada 10 adet kahve gelmiş. Teşekkür ediyorum İbrahim. Çok sağ ol. Görmedim. Oyuna odaklanmıştım. Teşekkür ediyorum. Ah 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 be şansa bak. Öbür ipi kaçırmasa tuttum havada onu. Kardeşim selamlar. Selamlar Leslie ama bak yok işte yok. Yanımda birisi yok ki seni öldürsün. Adamı ipten alıyoruz ya. İpten alıyoruz adamı ya. Ah. Bunun kaçması kötü oldu. Kurtaramadık. Üstüne ben de öldüm. Çıkamam buradan herhalde. Çıktım la. Vallahi çıktım la. Şansa bak. Ha! Yeah! İşte bu ya. Dağıtırız abi adamı böyle. Tank oynadık mı kazanıyoruz abi. Vallahi şansa mansa ama hep tank oyunlarına denk geliyor. Yemedi. Güzel. Atmadan atmam lazım. <clears throat> Nasıl hemen ipi attı gitti. <laughs> Yarın yayın açarsam evet sizlerle oynayacağım. Tamam. Beraber oynayalım.
Kendimi öldürttüm bak çekerek. Ay yok, ölmedik. Bu sefer bizimkiler yetişti.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi yüzüne bir dövme. Demo devir reggaetona bas ototunu ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan.
Lan milyon kere.
Hey, hadi bakalım Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi.
Bebeleri pistten alalım arkadaşlar. Bu oyunu da böyle noktalayalım. Güzel oyundu. Chat'e odaklanmadığımda oynuyorum abi. Kesinlikle artık buna karar verdim.